Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Serhat arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Zula videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere Zula oynayarak nasıl para kazanabileceğinizi, Zula oynayarak aynı zamanda bedava Zula altını nasıl kazanabileceğinizi göstereceğim. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Saçım başım dağınıksa kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar şu anda ben Gamer Arena sitesindeyim. Şu anda Zula kategorisindeyim. Burada GU tokenler var. Bakın 10 GU token diyor, 20 GU token diyor mesela. Burada biz tokenlerle 1 vs 1 atabiliyoruz arkadaşlar. Ve mesela atıyorum ben burada 20 GU tokenle maça girdim. Ben kazanırsam bana token veriyor 20 token. Eğer karşıdaki rakip kazanırsa ona 20 token veriyor. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten siteye kayıt yapın. Gamer Arena adlı sitesine. Gamer Arena sitesine. Sizlere direkt 6.5 TL paranızı verecek arkadaşlar. Direkt 6.5 TL cebinize girecek. Onun dışında arkadaşlar buradan sizlere Gamer Arena sitesinin nasıl bir site olduğunu anlatayım. Arkadaşlar bu sitede oyun oynayarak para kazanabilirsiniz. Bireysel olarak turnuvalara düello olarak katılabilirsiniz. Ayrıca benim kısımda, benim linkimde açıklama kısmındaki linkten kayıt olarak 6.5 TL para kazanabilirsiniz. Arkadaşlar bu sitede her ay onlarca turnuva yapılıyor. Ve on binlerce düello oynanıyor, böyle 1 vs 1 düellosu vesaire. Arkadaşlar bu platform içerisinde 21 farklı oyun var, Zula'da dahil. Yeni yıl içerisinde arkadaşlar, yani 2021 yılı içerisinde Zula için 4 farklı turnuva yapılacak. Turnuvalarda sitenin içerisinde ulaşabilirsiniz. Her bir turnuva bir gün sürüyor ve her turnuva ödülü 400 TL. Yani bir güne 400 TL'lik bir turnuvaya katılabiliyorsunuz. Çok güzel bir sistem bence. Ve bu turnuvalar sıralama turnuvası olacağı için eleme değil de en çok düello kazanan oyuncular ilk ona girecek. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle bir site güzelce tanıtayım arkadaşlar. Bakın burada mesela ben sağ tarafta geldim. Zula yerine girdim arkadaşlar. Ben burada turnuvalar istediğim kişilerle 1 vs 1 atabiliyorum. Onun dışında burada profile geliyorum arkadaşlar. Ben burada e-mailimi doğruladığımda bana 4 token veriyor. Telefon numaramı doğruladığımda bana 6 token veriyor. Ayrıca buraya Zula hesap nickinizi yazarsanız da 1 token daha kazanabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi biz burada nasıl para kazanacağız? Onu hemen açıklayayım. Şimdi mesela arkadaşlar ben bir 1 vs 1 odası bulayım. Hemen buraya geleyim. Sizlere açıklayayım nasıl para kazanacağımı. Evet arkadaşlar şimdi mesela bakın şu anda burada Vienna FPS diye bir oda var. Bizim Discord'dan bir arkadaş. Şimdi ben bu arkadaşa 1 vs 1 atacağım. 10 GU tokenine. Bende şu anda 11 token var. Ve benim şu anda 2 lira 31 kuruş param var, tamam mı? Ben bunu bedava aldım. E-postamı doğruladım. Telefon numaramı doğruladım. Bana bedava 10-11 token verdi. Sizler de aşağıma kısmındaki linkten kayıt olun. Size 6.5 TL'lik token verecek. Ayrıca telefon numaranızı, e-postanızı doğrulayınca daha fazla tokenler kazanacaksınız buradan. Şimdi mesela ben burada gireyim abi VS'ye. Katıl diyeyim. Evet diyorum, katıl dedim. Bakın benim şu anda 11 tane tokenim var. Şu anda katıldık. Hazır ol dedim.
Tamam, ben hazırım. Şimdi bu arkadaşlar maçı başlatacak. Kazanan kişiye 18 token diyor. Evet. Rakip hazır olduğunda başlayacak diyor. Şu an bakın benim tokenimi site çekti. Şu anda bende bir token kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi bakın benim şu anda gördüğünüz gibi bir tokenim kaldı burada. Bu arkadaş bana demiş ki oradaysan kuruyorum, odaya gel demiş. Şimdi ben de odayı kur bana yaz dedim. Şimdi odayı kuracak ve evet arkadaşlar, şimdi ben şöyle bir odaya girdim. Şimdi 1 vs 1'imiz başlıyor. Bu turnuvayı kazanan kişi arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Benim şu an 11 tokenim vardı. Bakalım ben eğer ki bu turnuvayı kazanırsam bakalım benim kaç tokenim olacak. Sizlerle beraber görüyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu anda sizlerle gördüğünüz 11 tokenim vardı en son. Bakalım ben bu maçı kazanırsam benim kaç tokenim olacak. Bu arada arkadaşlar bu tokenları biriktirip çekebiliyorsunuz nakite. Onu da söylemiş olayım. Hadi bakalım başlıyoruz. 10 round kurmuş odayı. Bakalım kim kazanacak. Bir hassasiyetimi de bir ayarlayayım da arkadaşlar maç kazanmam lazım. Kazanırsam tokenlerimin sayısı artar. Bakalım. Burada sitenin de kendi para birimi var arkadaşlar. GAU token adında bir para birimi. Sitenin kendi parası diyebiliriz. Evet, şu anda 3-0 yaptı arkadaşlar durumu. Heyecanlı şu anda. İlk defa bu arada ben de bu sitede bir maç atıyorum. Bakalım ben maçı kazanırsam bana nasıl parayı verecek bu arada, evet 3-1. Yani bakalım ben direkt turnuvayı maçı kazanacağım herhalde. Oraya bir anlaşmalı bir şekilde diyeceğiz ki maçı atıyorum FS Hunter. FS Hunter kazandı. Direkt token o kişiye gidecek diye tahmin ediyorum. Bakalım. Maçı kazanan taraf hangimiz olursa göreceğiz nasıl bir sistem olduğunu. Ulan bu da bir zoom tutuyor var ya. Aç abi. Bak oraya çıkıyor. Evet güzel. 3-2. Evet 4-2. Ben de bir sinip alacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl oynayacağım. Bu lan tek yemedi. Evet 4-3. Kıran kırana bir maç. Bak bu arada ben karşı tarafa geçtiğimde maçı %100 aldım gibi ya. Bu arada arkadaşlar yeni kazak nasıl? Güzel kazak, ben bayağı beğendim. Nice 4-4. Bu büyük ihtimalle maç benim.
Oğlum. Ha şükür be. Evet 5-4. Şimdi karşı tarafa geçtik, bakalım neler olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda durum 9-7. Bakalım neler olacak. Eğer ki bu roundlarsam burada maç bittiğini de söylemiş olayım. Evet. Şu anda 17 oldu durum. Bakıyorum arkadaşlar. Şimdi. Burada Gamer Arena'ya ben geldim. Şimdi ne yapacağız burada? Hemen bakalım. Şurada sonuç bildir diyor. Bir saniye o zaman. Sonuç bildirelim. 10'a 7. 10'a 7. Evet. 10'a 7 demiş. Diyor öyle bitti. Her iki tarafta sonuç bildirdi. Güzel bir sistem bu arada. Şimdi evet. Aa aynen geldi evet. Benim şu anda 19 coin'im oldu arkadaşlar. 11 coin'im vardı. 19 coin'im oldu. Param geldi. Bakın arkadaşlar 2 TL 20 kuruş ne param vardı. Şimdi 1,5 lira daha param oldu. 4 TL param oldu burada. Bakın arkadaşlar direkt kayıt oldum. Bir tane VS dedim, 4 lira param oldu. Siz açıklama kısmında benim linkimden kayıt olun. 6,5 TL verecek. Burada e-postanızı falan filan doğrulayın. 1 vs 1'lerde yine bayağı bir para toplarsınız. Burada bakiye çekme diyor. Buna bakalım. Ben arkadaşlar bakın burada 200 tane 200 token biriktirin. Direkt paranızı nakit bir şekilde çekebiliyorsunuz. Daha da alabilirsiniz paranızı. Bence gayet başarılı bir sistem olmuş. Çok güzel yapmışlar siteyi. Aşırı kaliteli bir site. Farklı oyunlarında düelloları var burada. Ama bana kalırsa ben sizlerin Zula oynamanızı tavsiye ediyorum. Burada mesela ben burada düellolar diyeyim gene. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 tane Zula maçı arayan kişi var. Buradaki kişilerle GAU token için maç atıp tokenları biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir sistem. Hem Zula oynamış olursunuz hem de Zula oynayarak para kazanmış olursunuz yani. Normalde öyle bilgisayar karşısında Zula oynayacağınıza gelin burada oynayın. Hem de para da kazanın. Zula altını kazanın. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.